Merhabalar arkadaşlar. Bugün bu videomda önümde görmüş olduğunuz Sinbo'nun dört bin yedi yüz beş modelli e, ekmek yapma makinesini tamir edeceğim. E, kayışı koptu içerisinde. Hamuru karıştırmıyor. E, ben içerisine idare etsin diye bir kayış taktım fakat iş görmedi. Şimdi e, internetten satın almış olduğum bu kayışı takacağım ve nasıl takıldığını sizlere de videomda anlatacağım. Sizin de başınıza böyle bir şey gelirse videomu izleyerek siz de yapabilirsiniz. Öncelikle e, açma tuşuna basarak kapağı çıkartıyoruz. Ha, malzemeleri koyduğumuz hazneyi ayırıyoruz. Daha sonra şurada bulunan bir, iki, üç, dört adet kapağı, kapağı yerinden söküp vidaları çıkartıyoruz ve kontrol panelini dışarıya alıyoruz. Vidaları söktüm. Kapağın şu ön kısmında bulunan tırnakları bastırdığınız zaman bu şekilde çıkıyor. İçerisinde bir adet soket var. Şu şekilde. Bu soketi tırnağından kurtararak çıkartıp kontrol panelini ayırıyoruz. Daha sonra e, pişirme haznesinin içerisinde bulunan e, şu dip kısımlarında, şu şekilde göstereyim. Şu iç kısımlarında bulunan vidaları söküyoruz. İki tane de burada var. İki tane burada ve iki tane de şurada var. Ve ayrıyetten rezistansı tutan şuradaki vidayı da söküyoruz. Alttaki vidayı sökmüyoruz. Sadece şu vidayı söküyoruz. Sonra bu e, hazneyi komple şu çerçevesiyle birlikte dışarıya alıyoruz.
Şu anda haznenin vidalarını söktüm. Ee, bütün içerisindeki tutan vidaları çıkardım. Şurada rezistansın tutucusunun vidasını da çıkarttım. Hazneyi çıkarmadan önce e, plastik kasanın e, ayrılması için altta da e, altı adet vida var. Onları da çıkartmamız gerekiyor. Burayı çıkarmadan önce o vidaları sökeceğiz. Burada iki, dört, altı adet vida var. Fakat iki tanesi e, şu şekilde bir tornavida ile açılıyor. Elinizde böyle bir tornavida varsa rahatlıkla şu iki vidayı açabileceksiniz. Diğer dördü yıldız tornavidadır. Gördüğünüz üzere kenardaki vidalar yıldız, ortadaki şu şekilde e, bir tornavida ile açılıyor. Alttaki vidaları da çıkarttık. Alttaki vidaları çıkarınca bu kapak değil, bu şekilde gelmiyor. E, tabanda bir metal var. O metal buna e, bağlı ve üst kapağı çıkarttıktan sonra o metali çıkartmak için e, bir dört tane daha vida var. dört veya altı tane vida olması lazım. O vidaları da sökeceğiz. Şu kısımda kayışı takacağımız bölüm var. Motorun başlığı ve bu da hamur bölümünün e, kısmı var. Makineyi çevirdik. Şu hazneyi şu şekilde elinizle yukarıya doğru kaldırarak şöyle yavaşça yükseltmeniz gerekiyor. O bir yerlere takılacaktır. Daha sonra biraz kaldırdıktan sonra şu kenarındaki plastiğin tırnakları vardır. Bu ortadaki alüminyum parça e, ona takılıyor. Bunu tırnaklarından kurtarıp birlikte yukarıya doğru alıp çıkartmanız gerekiyor.
Plastikle birlikte çıkardığınız zaman bu şekilde zaten serbest kalmış oluyor. Rezistanstan kurtarmanız lazım kenarlarını. Rezistanstan kurtardıktan sonra hazneyi dışarı almış oluyorsunuz. Hazne de bu şekilde dışarıya çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi böyle bir parça bu da. Şimdi üst plastik kısmın alttan vidalarını çıkarttık. Ee, artık bu da bağımsız bir şekilde duruyor. Kapağını kapatarak şöyle biraz yukarı doğru bastırdığın güç verdiğiniz zaman o kapak da bu şekilde dışarıya çıkıyor. Şöyle. O altı tane vida da şuralara geliyor, kenarlarda. Makinenin içi böyle bu şekilde. Kontrol kartı, e, karıştırma motoru ve rezistans bölümü bu şekilde. Bu motor e, döndüğü zaman içerideki kayış sayesinde şuradaki kısma güç aktarımı sağlıyor. Ben içerisine bir tane kayış takmıştım. Fakat o kayış e, orijinal kayış olmadığı için hamur böyle toplandığı zaman ortada e, kayışı sıyırmaya başlıyor. O yüzden böyle kendi orijinal kayışını aldım şimdi. Bu kayışı takacağım. E, kaydırma yapmayacak. Tabanı e, ayırmak için şurada bir vida var. Şurada bir vida var. E, topraklama kablosu vidası var. Onu çıkarmanız lazım kabloyu ayırmak için. Şu arada bir tane vida var. Şurada tornavidayı dokundurduğum yerde bir vida var. Daha sonra bir de bir burada, bir de şurada olmak üzere altı adet e, tabana tutan vida var. Bu vidaları çıkartacağım. Ve şurada da soket elektrik kablosu var. Şöyle bu kabloyu da şu şekilde ayırıyoruz. Topraklama kablosunu da vidayla vidadan ayırıp çıkartacağız. Tabanı ayıracağız ve altta e, makaraları göreceğiz. Ve o makaradaki eski kayışı çıkarıp yeni kayışı takacağız. Makinenin bütün vidaları yıldız. Yani şöyle normal bir yıldız tornavidayla her tarafını açabilirsiniz. Sadece alttan e, bağlanan iki adet orta kısımlardaki vida hariç. Diğerleri hep komple yıldız.
Şimdi vidaları söktüm, kabloyu çıkardım. Tabanı komple bir şekilde böyle ayırıyorum. Alt plastik kısmı bu şekilde düşüyor ve e, gördüğünüz gibi benim takmış olduğum kayış incecik bir şey. Orijinal kayışı şu şekilde kalın. beş milimetre kalınlığında falan. Ve ayrıyetten dişleri de e, kalın. O yüzden daha sağlam tutunuyor. E, şurada plastik parçalar var. Bu plastik parçaları şöyle takarken düşebiliyor. Bunları e, kontrol ederek takın. Eğer düşerse şurada hamuru e, koyduğunuz oluşan bölüm dengesiz bir şekilde durabiliyor. O yüzden bunların e, iki tane ön kısımda, iki tane arka kısımda olmak kaydıyla bu şekilde dizilmesi lazım. Diğer iki kısım motorun e, olduğu bölümde, orası yüksekte kalıyor ve böyle denge kurmaya gerek yok. Ön, sadece ön kısımdaki tabla düzgün dursun, yeterli bizim için. Ve koymamışlar zaten. İçerisinde şu arka kısımda e, bu iki tane destek, siyah desteklerden yok. Yeni kayışı takmak için şurada motorun başlığının üzerinde şurada bir, bir tane siyah çelikten bir rondele var. Bu rondeleyi çıkartmanız gerekiyor. Daha sonra şu pul dışarı çıkıyor. Önce siyah kasnağı, daha sonra motorun başlığındaki e, kısma kayışı takıp daha sonra pulu takıyorsunuz. Sonra çelik rondeleyi yerine takıp montaj işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Çelik rondele şu şekilde. Pulu da çekip alıyorsunuz. Şöyle eski kayışı çıkartıyorsunuz ve yeni kayış. Bu biraz gergindir. Biraz sıkı bir şekilde bastırarak Yerine oturtuyoruz bu şekilde. Daha sonra pulu takıp rondeliyi de yerine taktık mı kayış montaj işimiz bitmiş oluyor. Bu kadar basit. Bu karantina günlerinde evde yapmak, ekmek yapmak için ee, çok güzel bir cihaz. Yani normalde de ekmek yapmak için çok güzel bir cihaz. Ee, hele e, o ekmek piştikten sonra evin içine yaydığı koku e, anlatamam. Yani bir tane siz de bu cihazdan alıp evinizde kullanmadan bunu nasıl güzel bir şey olduğunu anlayamazsınız. Evet, tornavida yardımıyla hazneyi de yerine monte ettim. Şimdi vidalarını takabiliriz. Bunun vidalarını taktıktan sonra alt taraftan alt taraftaki vidalarını monte edebilirsiniz. Nasıl isterseniz, bir sırası yok. Evet, pişirici hazne bölümündeki dokuz adet vidayı da monte ettim. Ee, daha sonra alt kısımdaki altı vidayı takmak için ters çeviriyoruz.
Alttaki vidalar da tamam. Şimdi kontrol panelini takacağız. Önce soketini yerine doğru bir şekilde takıyoruz. Tık diye ses gelsin ki sonradan bir sorun çıkarmasın. Daha sonra kenarında şu tırnakların geçtiği bölümler var. Onlara onlara birbirine denk gelecek şekilde takıyorsunuz. Sonra üzerine biraz baskı uyguladığınız zaman bu da yerine oturmuş oluyor. dört tane vidasını takıp kapaklarını da yerine kapattıktan sonra cihazınızı kullanabilirsiniz. Şimdi e, bir de cihazı toparladık, bitirdik. Çalışıp çalışmadığını test edelim son olarak. Daha sonra kullanmaya devam edebiliriz. Benim cihazım çalışıyordu zaten. Sadece kayış problemi vardı ve bundan eminim. Ee, o yüzden kayışı değiştirdim ve deneme gereği duymadım. Topladıktan sonra denemek istedim. Şu anda başlat tuşuna basıyorum. Görüldüğü gibi şu an hamuru karıştırma işlemine başladı. Bundan sonra e, dokuz yüz gramlık bir ekmek yapacak. Programında yedi yüz elli ve dokuz yüz gram seçenekleri var. Şu an e, açılır açılmaz dokuz yüz gram seçili. üç saat sonra dokuz yüz gram ekmeğim pişmiş ve taze olarak hazır olmuş olacaktı. Bu malzemeleri koymuş olsaydım. Başlata basılı tuttuğumuz zaman pişirme işlemini durduruyor. Ve böylelikle cihazımızı da denemiş oluyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, bu videomda Sinbo ekmek yapma makinesini tamir ettim. Ee, nasıl yapılacağını videomda anlattım. Kendi bildiğimce size sunmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuşumdur. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla böyle videoların gelebilmesi için videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Teşekkür ederim.